Bence olmalı.
Neden?
Yani şu an iktidar herhalde bir şey diyeceğim de inşallah <laughs> sıkıntı olmaz. Yani gençlerin hali ortada yani bu yüzden yani gençler için daha çok iş bulamıyoruz. Okul okuyoruz, boşta kalıyoruz. Bunun için yani mesela bunlara bir çare bulmaları ama bunlar sadece kendi menfaatleri için çalışıyorlar. Bunun için hiçbir şey yapmıyorlar.
Peki velev ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Yani onu söylemeyeyim herhalde ya. Sıkıntı olur. <laughs>
Yani seçim olmalı bence.
Neden olmalı?
Çünkü ülkenin gidişatı şu anda hiç iyi değil. Yani bu konudan esnaf ağlıyor zaten.
Seçim olmalı mı? Hiçbir fikrim yok şu an.
Peki size sorayım o zaman. Seçim olmalı mı sizce?
Hiçbir fikrim yok. Ben de gazeteciyim, o yüzden yorum yapmayacağım. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Seçim olmalı bence ya.
Neden olmalı?
Çünkü şu anki devre baktığımız zaman gidişatlar iyi değil, olumlu değil insan açısından. O yüzden yeni bir seçime ihtiyaç var. Yani bunu gelecek kişi artı ülkeyi nasıl yönetir onun şeyine bağlı.
Mevcut iktidarın politikasından memnun değilsiniz.
Yani şu anki politikadan memnun değiliz. Tabii hayat şartları bayağı bir ağırlaştı. O yüzden gidişat hiç olumlu değil. Hani bunun bir an seçime gidilmesi lazım her şeyin tekrar değişmesi için.
Peki velev ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Biz HDP seçmeniyiz. Yani her zaman da HDP olarak alacağız.
HDP'ye vereceksiniz.
Evet.
Neden HDP'ye vereceksiniz peki?
Yani neden bu bizim HDP yandaşı olduğumuz için. Yani bir Kürt olarak hani HDP taraftarıyız. O yüzden yani politikasını destekliyoruz yani.
Yani artık değişim şart.
Değişim şart. Mevcut iktidarın politikasından memnun değil misiniz?
Yani değiliz.
Peki velev ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Kararsız mı?
Olmalı bence.
Neden olmalı?
Ya çünkü Urfa'nın geneli neredeyse kendini kaybetmiş durumda. Bir de bakın ortalığa. Yani tedbir amaçlı seçim olması şart bence.
Bunun sorumlusu kim?
Bunun sorumlusu vallahi bu işe politikaya bakan kişilerdir diye düşünüyorum yani.
Ya mevcut hükümet diyorsunuz.
Yani mevcut hükümettir.
Mevcut hükümette de AK Parti var şu an.
Tamam AK Parti var da yani bu Urfa şu ana kadar AK Parti'yi desteklediyse AK Parti'nin de biraz Urfa'ya yani faydası olması lazım. Boşuna mı destekliyoruz biz yani? Kısıtlama üzerine kısıtlama getirdiler millete. Yani millet içeride şiştikçe şişti. Bir yandan parasızlık, bir yandan pandemi nedeniyle iş bulamamazlık. Yani milletin psikolojisi tam bozuldu.
Peki velev ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz? Eskisi gibi değil sanki.
Milliyet Hareket Partisi'ni her zaman tuttum. Şu anda yine onu tutuyorum yani.
MHP. Yine aynı ittifaka oy vereceksiniz.
Aynen. Aynı ittifak.
Ama memnun değiliz diyorsunuz. İşsizlik var diyorsunuz.
Ne yapalım yani ondan başka daha iyisini bulamadığımız için mecbur elimizde iyi olan olduğu için ona vereceğiz yani.
Olmalı mı?
Nasıl?
Seçim olmalı mı sizce?
Tabii ki olmalı.
Neden olmalı?
Yani seçim olmasa hani hayat da olmaz yani. Tercih hani bu insana göre değişir yani.
Hı hı.
Öyle yani.
Ya mevcut iktidardan memnun değilsiniz diye mi seçim istiyorsunuz?
Tabii ki öyle. Biraz da öyle hani.
Neden memnun değilsiniz peki? Anlatır mısınız bize?
O da hani bende kalsın yani, söylemem yani.
Neden korkuyor musunuz?
Yok hayır, korkmaktan değil yani. Bu hani kişiye göre değişiyor yani.
Ama seçmen değil misiniz? Mesela oy vermiyor musunuz?
Veriyorum yani, o da hani benim...
Sonuçta gönlünüze yatan bir parti vardır veya bir ideoloji vardır.
Tabii ki var yani. Aynen. Doğrudur.
Ama söylemek istemiyorum diyorsunuz.
Aynen, söylemek istemiyorum.
<laughs> Israr etmeyelim.
O da bende kalsın yani.
Teşekkür ederim.
Olmalı.
Neden olmalı?
Ha, durumu görüyorsunuz zaten. Herkes borç harç içinde ve hani hiçbir şekilde bir yardım olmuyor.
Bunun sorumlusu kim efendim?
Sorumlusu belli zaten ya, herkes biliyor.
Peki farz edin seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
X kişisine söyleyeyim de X kişisine vereceğim.
Söyleyemiyor musunuz?
<laughs> Ya söyleyemiyorum şu an.
Bir ipucu verseniz.
İpucunu versem beni içeri atarlar. <laughs>
Sorun değil, fark etmiyor.
Tamam.
Seçim olmalı mı sizce?
Olmalı ya bence. Yani ne bileyim millet hepsi yani AK Parti'den yana soğumuş yani bir seçimin olması şart yani.
Neden olmalı? Hı hı. Peki farz edin ki seçim oldu.
Evet.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti'ye tekrar veririz.
Yine mi?
Evet. Vazgeçmek yok.
Ama memnun değilim diyorsunuz şu an.
Ya memnun değiliz yani şu anlık ona vermemiz daha mantıklı yani diğerlerinin başa gelip de ne yapacağını malum değil yani ortada görünmüyor yani hiçbir şey.
Çünkü Türkiye'nin gidişatı hiç iyi değil. Bir an önce bir şeylerin rayına girmesi lazım.
Ne? Şu an durum ne peki?
Şu an geçim derdi ve bu hastalığın yani vermiş olduğu sıkıntılardan dolayı bir takım bir şeylerin rayına girmesi lazım. Artık da yani bu şekilde yaşamaktansa bir şeyler rayına girsin.
Peki farz edin seçim oldu. Hangi partiye oy verecek?
Şu anda kafamda tasarladığım bir parti de yok. Aslında nasıl anlatayım? Şu anda hemen hemen hiçbir partinin de yolu belli değil.
Hı hı.
Yani neye inanacağımızı ve neye oy vereceğimizi de bilmiyoruz şu an.
Ama sonuçta bir politikaları, bir çizgileri var.
Tabii illaki bir politikaları var da şu an kendi işlerinde bile bölünmeler var. Kime inanacağımızı da bilmiyoruz.
Siyasi görüş kolay kolay açıklanmaz bu ülkede.
Neden efendim? Korkuyor musunuz?
Korkuyoruz tabii, konuşmaya korkuyoruz. Konuşan adam içeri giriyor.
Seçim olmalıdır abi.
Neden olmalı efendim?
Bu hükümet doğru dürüst şey yapmadı.
Hı hı.
Millet ekonomimizi çöktürdü.
Mevcut iktidardan memnun değilsiniz şu an.
Biz memnun değiliz yani gerçekten memnun değiliz. Eskiden memnundu ama bu son dönemlerde memnun değiliz.
Peki farz edin ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Biz ne MHP'ye veririz ne AK Parti'ye veririz. Öbürleri de bizi içimizdedir. AK Parti ile MHP gözümüzde çıkarmışız.
Bu şeyler bize ne iş bıraktı? Ne ekmek bıraktı? Gel buraya gel. Abi da çakı hocam. Bu da konuşma yapsın. Bu süper konuşma yapar.
Kim bunun sorumlusu?
Bunun sorumlusu vallahi devletimiz kim olacak?
Yani mevcut hükümet.
Yani.
AK Parti.
Aynen.
Peki farz edin ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Valla şu an bir düşüncemiz yok da önceden AK Parti'ydi. Şimdi değişecek yani, değişecek evet.
Değişecek. Seçim olmalı mı?
Olmalı.
Neden olmalı?
Ekonomik sıkıntılardan dolayı olmalı en başta.
Peki sorumlusu kim bunun? Ekonomik sıkıntıları.
Sorumlusu bakanımız, damat bakan.
Hı.
Başka kim olacak? Ekonomi başın
Damat ama yok, uzun zamandır ortalıkta yok.
o bozdu, o kadar bozdu ki yani şimdi adam gelen adam da toparlanması bilmiyorum yani.
Ama kim getirdi ona ekonomi bakanı olarak?
Cumhurbaşkanımız getirdi. Kim getirdi? Damadını adam getirdi, oturttu.
Yani mevcut iktidarın politikasından memnun değiliz.
Mevcut değiliz.
Değiliz.
Vatandaş olarak değiliz. Çünkü ekonomi tamamen bitmiş. Ülke çok kötü durumda. Herkes aç, susuz, sefil, perişan. İyi olacak, iyi olacak diyorlar ama iyi olacak bir şey görmüyoruz, görünmüyor.
Farz edin seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksin?
Kime vereceğiz? Şu anda yani ülkeyi refaha kavuşturacak hiç kimseyi görmüyorum.
3'te siz de biliyorsunuz. Öbürü de biliyor, Ayşe de biliyor. Herkes biliyor.
Neden 2023'te?
Şimdi sürekli geçmişte olan 3 aylık 5 aylık seçimler de gördük.
Hı hı.
Sağlıklı istikrar için 2023'te daha sağlıklı.
Ne olacak peki 2023'te efendim?
Efendim?
2023'te ne olacak? Neden bu tarih?
Yani seçimin tarihi o. Seçim öyle.
Kesin mi bu 2023'te olacağı seçim?
Tabii ki inşallah 2023'tedir yani. Herkesin kafasına göre seçim olmaz yani. Şu anda Türkiye düşmanlarını biliyorsunuz. Türkiye pandemi dönemi yaşıyor.
Bütün ülkeler yaşıyor pandemi dönemini.
Efendim?
Bütün ülkeler yaşıyor.
Ülkeler yaşıyor ama yine de bir sağlıklı, sıhhatli bir şekilde çıktık. Devletimizin başarısıyla çıktık yani. Ha.
Yani seçim olursa hangi partiye oy vereceksiniz peki?
Ben seçim olursa ben AK Partiliyim yani.
AK Parti'ye.
AK Partiliyim. Yani senin dediğin partilere vermem ben.
Hı hı.
Ben senin hangi partili olduğunu da en az tahmin ediyorum yani.
Yok yok.
Vatan hainlerine bu memlekette ekmek çıkmaz.
Diyoruz.
Ha.
Kimmiş vatan hainleri efendim?
Göz önünde yani bunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Vatan hainleri 25 milyar maaş alıyor.
Hı hı.
Benim emekliyim, benim maaşımdan kesiliyor. Senin babanın emeklidir.
Bütün milletvekilleri 25 milyar maaş alıyor efendim.
Şu anda hepsi alıyor.
Hepsi AK Parti milletvekili de alıyor.
Hepsi alıyor. AK Partileri vatan haini de alıyor. Vatan haini de bellidir. Arkalarında hangi güç olduğunu. Yahudiler var yani. Siyonistler kullanıyor.
Neden? AK Partili değiller diye vatan haini mi oluyorlar?
Onlar hayır canım ne alaka? Belli yani göz önünde ayna yani. Aynen belli yani. Vatansever kim, vatan hainleri kim belli yani.
Bence olmalı.
Neden olmalı efendim?
Valla tam gündemi takip etmiyorum da.
Hı hı.
Olsun bence seçim.
Olmalı.
Neden olmalı?
Bir değişime uğramamız lazım.
Bir değişiklik mi lazım?
He, bir değişiklik lazım.
Peki neden bir değişiklik lazım? Memnun değil misiniz mevcut iktidardan?
Şimdiki iktidardan memnunuz.
Hı hı.
Urfa yönetiminde memnun değiliz.
Urfa'yı AK Parti yönetiyor, iktidar partisi.
Ha, yönetiyor yani yönetenler iyi yönetmiyor.
Hı hı.
İyi yönetmiyor. Milletvekilleri olsun, belediye başkanları olsun iyi yönetmiyor. İyi bir değişmesi lazım yani.
Peki farz edin ki seçim oldu. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi kararsızım.
Kararsızsınız.
He. Şu an kararsızım. Daha şimdiye kadar AK Parti'ye oy veriyordum. Şu anda da kararsızım.
Karar.